Yapılacak.
Türkiye eksin dedik. Çünkü geleceğin toprakta, geleceğin üretimde olduğunu çok iyi biliyoruz. Bilhassa yirmi üç Nisan tarihini seçtik. Çünkü biliyorsunuz bu sene yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı ve ülkeye bir mesaj vermek istiyoruz. Tüketimin bu kadar yoğunlaştığı bir dönemde çocukları, gençleri, geleceği toprağa ve üretime teşvik etmek istiyoruz. Çünkü üretim dediğiniz şey hiç bitmeyecek bir alandan bahsediyoruz. Bu kadar bereketli toprakların üzerinde yaşıyorken, bu kadar büyük bir cevherin üzerinde yaşıyorken çocukları ne kadar üretime teşvik edersek, geleceğin ne kadar çok toprakta olduğunu ifade edersek o kadar daha kazançlı olacağımız kanaatine varmış durumdayız. Nitekim bu son koronavirüsü salgını da bize birçok şeyin ne kadar önemli olduğunu anlattı. Bunlardan en önemli şey sağlıklı beslenme, sağlık ve dolayısıyla da doğru, güvenilir, iyi bir gıdaya ulaşmak olduğunu anlattı. O yüzden bizim yegane yaptığımız şey, e, Türkiye'yi ekmeye, Türkiye'yi üretmeye davet etmek oldu. Evet, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın tam yüzüncü yılı. Geçen hafta yirmi üç Nisan'da açıklayacağımız ve üretime teşvik edebileceğimiz bazı esaslarımız olacak dedik. Bunlardan bir tanesi geleceğin üretimde ve toprakta olduğunu bildiğimiz için geçen sene üretmeye başladığımız atalık tohumlarımız var. Bu atalık tohumlarımızı fideye çevirdik. O fideyi Efes Selçuk'taki çocuklarımıza dağıtmayı düşünüyoruz. Ee, bu şekilde onların toprakla tekrardan buluşmasını, toprakla bir şeyler üretiminin ne kadar keyifli olduğunu ve bunun ne kadar önemli olduğunu onlara anlatabilmek istiyoruz. Ee, onlarla birlikte gelecek namına, üretim namına bir şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden onların içerisine ufak bir, e, sevgi, toprak sevgisi koymak istiyoruz. Öncelikle Efes Selçuk'taki çocuklarımıza bu bahsettiğimiz atalık tohumlarımızın hepsini dağıtmayı düşünüyoruz. on sekiz yaş altındaki okula giden çocuklarımız için. Türkiye'nin her yerinden, e, bu atalık tohumlarımızı dağıtacağız. Toprakokulu et selçukbel nokta tr adresine kişiler isimlerini, soyadlarını ve adreslerini bize yazacaklar ve biz de ürettiğimiz o atalık tohumlarımızı onlara vereceğiz. O yüzden diyoruz tüm Türkiye eksin, Efes Selçuk'un bereketli toprakları bütün Türkiye'ye yayılsın istiyoruz. Diğeri ise küçük üreticilerimiz var ve onlara iyi tarım uygulamalarını öğretmek, iyi tarım uygulamalarını toprak okulu olduktan sonra zaten birebir birçok seminer vererek bunu yapacağız ama iyi tarım uygulamaları ile ilgili onlara danışmanlık vermek istiyoruz. O yüzden biz sadece şunu söylüyoruz. Gelecek toprakta, gelecek üretimde, gelecek yarınları hep birlikte inşa edebilmemiz için bizim üretime teşvik ettiğimiz çocuklarla birlikte güzel yarınları oluşturabilmemiz gerekiyor. Evet, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun ve geleceğe hep beraber umutla bakalım ve Toprak Ana'nın o cömertliğine biz de kulak verelim ve o çağrıya kendimizi kaptıralım.